Merhaba arkadaşlar. Engelli raporuyla erken emeklilik tarihe mi karışıyor? Yasa çıkmadan önce kulislere sızdırılan yeni taslakta neler var? Türkiye'nin gündemini tamamen değiştiren bu yeni gelişmenin detaylarından bahsedeceğim. Şimdiye kadar yüzde kırk ve üzeri engelli raporuna sahip kişiler vergi dairelerine başvurup vergi indirimi aldıkları zaman bu durum onlara otomatikmen erken emekli yapma şansı veriyordu. Hastane, vergi dairesi ve Ankara Maliye Sağlık Üçgeninde kolayca halledilebilen bir durumdu erken emeklilik süreci. Ancak yeni düzenlemeye göre iki bin sekiz öncesi sigortalı çalışmaya başlayan dört A'lı S S K'lıların emekliliğinde engelli raporu baz alınmayacak, iş gücü kayıpları baz alınacak eğer yasa geçerse. Peki bu ne anlama geliyor? Şimdiye kadar olan süreçte S S K'lı, Bağkurlu veya emekli sandığı fark etmez, bir kişinin yüzde kırk ve üzeri engelli raporu varsa bu raporun içeriği ne olursa olsun kişi erken emeklilik hakkına sahip oluyordu. Rapor oranına göre on beş ila yirmi yıl arasında sigorta primi olan kişi yaşa bakılmaksızın emekli yapılıyordu. Yeni düzenlemeye göre engelli raporu önemli değil. Kişi isterse yüzde kırk, isterse yüzde yüz engelli olsun. Tıpkı maluliyet hesaplamasında olduğu gibi iş gücü kaybına bakılacak arkadaşlar. Mesela bir engellinin yüzde seksen engelli raporu var diyelim. Bu kişi gözleri görmediği için engelli raporu alıp on beş yıl içinde erken emekli olmayı planlarken şimdi S G K hayır senin gözlerin görmüyor olabilir. yüzde seksen raporunda olabilir. Ancak senin iş gücü kaybın yok. Yani sen ama da olsan işini gayet güzel yapabilirsin deyip kişiyi emekli yapmayabilir. Yasanın kısaca tarifi bu arkadaşlar. Herhangi bir organı ampute olan ve engelli raporu bulunan kişiye senin iş gücü kaybın yok, git danışmada sözlü olarak çalış veya psikiyatriden engelli raporu bulunan kişiye ilaçlarını düzgün kullan, iş yerinde atıl işlerde çalış, senin iş gücü kaybın yok diyebilir. Ki malulen emeklilikte bile sıkça duyduğumuz sözler ve yaşadığımız durumlar bunlar. T B M M'ye sunulan beş bin beş yüz on sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi şu an masada ve nabız yoklama amaçlı kamuoyuna sunuldu önceden. iki bin sekiz öncesi sigortalıları kapsadığı beyan edilse de iki bin on beş yılına çekilmesi ve zamanla tüm engellileri kapsaması öngörülüyor yasanın. Şimdi S G K'lıları daha sonra emekli sandığına tabi kişileri de kapsaması olası. Bir de birçok orandan yüzde kırk ve üstü engelli raporlarının değil de tek master hastalığı yüzde kırk ve üzeri oran alanların erken emekli edilmesi düzenlemesinin gündeme geleceği de söyleniyor. Şimdilik masada olan taslak yasalaşırsa tüm bu düzenlemeler sırayla gelecektir.
Her zaman dediğim gibi ekonomi kötü gittikçe her zaman ilk önce gözden çıkarılacakların tepesinde engelli bireyler ve hakları bulunuyor maalesef. Bundan dolayı Ö T V muaf hakkınız varsa beklemeyin, anında kullanın. Emekli olma hakkınız varsa anında kullanın, emekli olun gibi sürekli size uyarılarda bulunuyorum. Çünkü ülkemizin siyasi dinamikleri ortada. Her an her şey olabilir. Hali hazırda emekli olacak veya emekli olmuş kişilerin haklarına dokunulmayacak. Ancak iki bin yirmi beş yılı itibariyle bu düzenlemeler gelebilir. Ö T V muafiyeti otomobil konusunda düşünülen revizyonlar gelen tepkiler sonrasında geri çekilmişti. Şimdi bu konuda da engelli dernekleri harekete geçmeli diyeceğim. Ancak neredeyse tüm engelli dernekleri ve konfederasyonu hiçbir şekilde engellilerin haklarını savunmuyorlar. iki bin yirmi beş yılı Ocak ayı itibariyle engelli raporuyla erken emeklilik konusu netleşir arkadaşlar. İnşallah her şey gönlünüzce olur. Sağlıcakla kalın sevgili dostlarım.